1996 yılında Türk diplomasi tarihi adına bir felaket yaşandı. Uzun yıllardır yüksek düzeyde ilişki kurulmayan Kaddafi Libyasına bir ziyaret gerçekleşti. Dönemin Devlet Bakanı Abdullah Gül'ün ikna etmesiyle yine dönemin Başbakanı Necmettin Erbakan ziyareti gerçekleştiren kişiydi. Aslında ziyaretin nedeni Libya'da iş yapan müteahhitlerin uzun süredir yaşadığı tahsilat problemiydi ve Türkiye onuruna verilecek yemekte konu dillendirilecekti. En azından hesapta. Çünkü o gün Kaddafi hariç hiç kimse yaşanacak şokun farkında değildi. Kaddafi söze Kurtuluş Savaşı sonrası milli iradenizi kaybettiniz diyerek başladı. Özgürlüğünüz Amerika'ya bağlı olmamalı, ne işiniz var NATO'da diyerek hesap soran Kaddafi, lideri olduğu İslam Komuta Konseyi'nde Erbakan'ın kendi yardımcısı olduğunu iddia etti. Türkiye'nin dış politikasından memnun olmadığını da dile getiren Libya diktatörü sözlerini Türklerin Kürtlere eziyet ettiğini belirterek bitirdi. Bu sözler sonrası Erbakan'ın gerekli cevabı vermek yerine ortamı yumuşatmaya çalışan sözleri maalesef bozguna uğradığımız bir diplomasi faciası olarak tarihe geçti.